Samsun Canik Belediyesi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Canikli Gençler Ecdadın İzinde sloganıyla on ikinci sınıf öğrencilerini Çanakkale gezisine gönderdi. Uğurlama töreninde öğrencilerle yakından ilgilenen, onlarla ve velilerle uzun süre sohbet eden Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, öğrencileri Çanakkale'ye yolcu etti. Başkan İbrahim Sandıkçı, Canik'te geçmişinden ilham alan, tarih şuuru yer edinen nesiller yetiştiriyoruz. İlçemizde eğitim hayatlarını sürdüren tüm on ikinci sınıf öğrencilerimizi söz verdiğimiz gibi Şehitler Diyarı Çanakkale ile buluşturuyoruz. Öğrencilerimiz tarihin dönüm noktalarından olan ve aziz milletimizin zaferiyle sonuçlanan Çanakkale Kara ve Deniz Muharebelerinin yaşandığı bölgeleri ve Çanakkale şehitliklerini rehberler eşliğinde ziyaret edecekler. Programımız dahilinde on ikinci sınıf öğrencilerimizi Çanakkale'ye uğurlamaya devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Evet, hayırlı yolculuklar sizlere. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.